Herkese merhabalar. 13 Ağustos Pazar günü arkadaşlar saat 14.15'te Venüs Güneşin kalbinde çok etkili ve güzel bir güne uyanacağız aslında. Venüs'ün Güneşin kalbinde olması demek aslında teknik olarak bakacak olursak cazimi bir pozisyon dediğimiz bir durumda. Ancak bu tabii şu anlama geliyor. Güneşin kalbinde olmuş olması aslında Venüsyen etkilerin çok daha fazla etkili olduğu bir zaman olacak bu. Aslında pazar gününün hemen hemen tamamını sabah 9.30'dan akşam 6.30'a kadar etkili olduğu bir zaman dilimi ama tam kavuşum anı, bu bir kavuşumdur teknik olarak. Saat 14.15'te gerçekleşecek arkadaşlar ve Venüsyen etkileri hayatımızda çok daha fazla hissedeceğimiz bir pazar günü geçireceğiz. Bu ne olabilir? Maddi konular ve ilişkiler çok ön planda olacak ve Güneş bu durumları çok daha fazla parlatacak ve etkisini çoğaltacak. Buradaki tek sorun Venüs'ün retro olmuş olması. Geçmişteki konuları iyileştirebileceğiz. Geçmişteki maddi konularla ilgili, ilişkilerle ilgili, güzellik, estetikle ilgili konuların ortaya çıkmasıyla ilgili ve bunları şifalandırıp iyileştirmekle ilgili olumlu açılar var. Hem Kuzey Ay düğümüne hem de Şiron'a Venüs'ün ve Güneş'in o anda olumlu açısı var ve bu bizi çok daha fazla bu konularla ilgili amaçlarımızı gerçekleştirebileceğimiz ve şifalanabileceğimiz etkiler barındırıyor. Evet, Uranüs ve Jüpiter'in zorlu açısı da var aynı zamanda Güneş ve Venüs'e. Bu da biraz bizi hani öfkeli ve fevri ve bereketsiz hissettirebilir ama günün sonunda bugünlerde bu çok etkili bir açı, benim çok hoşuma gidiyor. Şiron'un ve Kuzey Ay düğümüne olumlu açısı bizi tüm amaçlarımız ve hedeflerimiz noktasında şifalandırıyor arkadaşlar. Bu da bizim hayatlarımız için bence çok önemli. Öfkeli olabiliriz, fevri olabiliriz. Bu konular için mücadele edebiliriz. Ama günün sonunda biz karlı çıkıyoruz. Çünkü bir olumsuz bir de olumlu açı var ve ben olumluya bakarım günün sonunda diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir de burçlara göre hangi alanlardan geliyor ona bakalım. Koç burçlarının arkadaşlar 5. ev konuları, yani ilişkiler ve aşk hayatlarıyla ilgili, çocuklarıyla ilgili, borsalarla ilgili konularda aslında ortaya çıkacak çok enteresan durumlar olabilir. Sizin şifalanmanızı sağlayabilecek ilginç konular olabilir. Özellikle Şiron sizin 12. evinizde olduğu için ruhsal konularla ilgili bir şifalanmada söz konusu olabilir. Aşktan yana, maddi konulardan yana, çocuklarınızla olan ilişkilerinizden yana oldukça şifalandırıcı bir pazar günü geçirebilirsiniz. Bu da sizin için bence oldukça güzel gibi görünüyor ve yükselen boğalar içinse aile konuları ile ilgili gündem var ve onlar daha çok ailevi konularla ilgili şifalanacaklar. Venüs Güneşin kalbinde, onların evinde olacak. Aile, atalar, kökler, birikimler ve aile ilişkileriyle ilgili eğer hayatlarınızda problemler varsa bu problemlerin aslında şifalanacağı bir durum. Bir de şu etki var. Evinizi estetik etmekle ilgili, evinizi güzelleştirmekle ilgili de çok güzel bir gündem var aslında. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Ev güzelleşmek, süslemek, püslemekle ilgili, temizlemek değil bu arkadaşlar. Süslemek, püslemekle ilgili, çünkü Aslan Burcu'nda bir araya geliyorlar. Bu da gösterişten bahseder. O yüzden sizin için süs püs işleri de işe yarar. Yükselen ikizler içinse arkadaşlar 3. ev konuları, yani yakın çevre, akrabalar, kuzenlerle ilgili gündemler olacak hayatınızda. Siz daha çok dediğim gibi akrabalar, kuzenlerle ilgili konularda siz güzelleşeceksiniz. İşte eski kuzenlerinizle bir araya gelmek, akrabalarınızla bir araya gelmek gündemler olabilir hayatınızda. İşte kardeşlerinizle bir araya gelip güzel bir zaman dilimi geçirmekten de bahsedebiliriz. Burada sizin için yani daha çok kardeşler, kuzenler alanından geliyor bu kavuşum ve sizi bu alanda etkiliyor. Tabii sosyalleşmekle ilgili de olumlu gündemler var. Sosyal çevrenizde şifalanacağınız, belki akrabalarla bir sosyalleşme, pazarda bir özellikle etkinlik yapmakla ilgili de güzel bir durum söz konusu olabilir bu diyebiliriz. Yükselen yengeçler içinse arkadaşlar onların maddi konularla ilgili alanda bu kavuşum gerçekleşiyor. Maddi konular, özellikle maddiyatla olan ilişkinin bile şifalanması ile ilgili çok fırsatlı günler var, gündemler var sizin hayatınızda. Maddi konuların şifalandığı ve maddi konulardaki hedeflerinizi gerçekleştirebildiğiniz, özellikle eskiden fi tarihinde bir iş yapmak istiyordum ve bundan kazanç elde etmek istiyordum. Aslında çok da güzel bir işti. Bu dönemde yapabilirsiniz. Retronun etkisini kullanıp bu dönemde bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yükselen aslanlarınsa birinci evinde gerçekleşiyor ve siz güzellik, estetik, görünürlükle ilgili oldukça fazla ortaya çıkıyorsunuz, ön plana çıkıyorsunuz. Güzelliğinize güzellik katıldığı bir gün olabilir. Yine maddi konularda belki çok da rahat hissettiğiniz bir pozisyonda olabilirsiniz. İlişkileriniz konusunda oldukça iyi hissettiğiniz bir konumda olabilirsiniz. Bu da sizi huzur olarak da çok güzel etkileyecektir arkadaşlar. Çünkü huzurumuz da çok önemli. Yükselen başaklar içinse ruhsal anlamda geliyor ve onlar için de ruhsal olarak kendi egolarınızı tatmin edebildiğiniz, kendinizi ruhsal alanda hem kendinizle olan ilişkiniz hem de maddiyatla olan ilişkiniz açısından kendinizi oldukça fazla şifalandırdığınız, ön plana çıkarabildiğiniz gündemler olacak. Bunlar daha çok fiili hayatta değil ama ruhsal hayatta siz kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Güzel bir pazar geçireceğiz arkadaşlar. Kendinizi ruhsal anlamda çok iyi hissedeceksiniz. Ve yükselen teraziler içinse sosyalleşmekle ilgili, sosyal çevrede kendinizi ön plana çıkarabileceğiniz, dikkat çekebileceğiniz bir gün geçireceksiniz ve bu etkiyle siz sosyal çevrenizde parlayacaksınız diyebilirim. Valla eğer bekarsanız eş bile bulabilirsiniz. Çünkü Şiron sizin 7. evinizde ve Kuzey Ay düğümü de burada. Eğer bekarsanız gerçekten bugünün enerjisini değerlendirebilirsiniz. Yani neden olmasın? Fırsatlar her zaman önümüze belki de bu şekilde gelecek diyebiliriz arkadaşlar. Yükselen akrepler içinse gündemde kariyer var arkadaşlar. O Venüs ve Güneş'in kavuşumu onların kariyer evinde oluyor ve kariyer hayatları ile ilgili <clears throat> çok ön planda olacaklar. Eskiden yapmak istediği işler olabilir. Maddi konularla ilgili durumlar söz konusu olabilir. Kariyerinizden gelir elde etmekle ilgili durumlar olabilir. Bir iş yeriniz varsa iş yerinizi güzelleştirmekle ilgili olabilir. Ya da iş ilişkilerinizde ya da amaçlarınız da olabilir. Bir tek iş değil. Hedeflerinizle ilgili gündemleri gerçekleştirmekle ilgili çok güzel fırsatlar olacaktır. Günlük rutin hayatınızın oldukça fazla şifalandığı ve amaçlarınızın ve hedeflerinizin çok güzel iyileştiği bir gün geçireceksiniz arkadaşlar. Yükselen yaylar içinse gündemde 9. ev konuları var. Uzaklara gitmek, yolculuklara çıkmak, Yabancı diller, yabancı kültürlerle ilgili, akademisyenlikle ilgili birçok alanda hayatlarında belki de önceden istedikleri ve gerçekleştiremedikleri durumlar varsa bunları gerçekleştirebilecek fırsatlar olacak. Özellikle sevgilinizle ve çocuklarınızla ilgili veya borsa gelirleriyle ilgili gündemleriniz varsa bu gündemleri gerçekleştirebileceğiniz çok güzel fırsatlar olacak diyebiliriz. Ve yükselen oğlaklar içinse arkadaşlar ortaklı gelirler evinde kavuşuyor Güneş ve Venüs. Ortaklı gelirlerle ilgili hayatınızda çok güzel fırsatlar olabilir. Özellikle ailenize katkı sunmakla ilgili belki biriyle tanışıp hayatınıza, ailenize katkıda bulunabilirsiniz. Belki bir problem vardır, belki bir sorun vardır. Onu bilemem tabii ki. Ortaklı gelirlerle ilgili, eşinizin geliriyle ilgili çok güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Yükselen kovalar içinse eşleriyle ilgili, ortakları ile ilgili çok güzel fırsatlar olacak. Özellikle yakın çevrenizden oldukça fazla destek alacaksınız. Yarım kalmış eşinizle belki yarım kalmış işlerinizi tamamlayabilirsiniz. Bekarsanız da yarım kalmış bir ilişkiyi tamamlamakla ilgili oldukça fazla gündemler olacak. Yani Venüs ışığını iki kat daha fazla gösterebilecek. Yani bu bize iki kat enerjiyle gelecektir arkadaşlar. Ve son olarak yükselen balıklar içinse günlük rutin hayatlarında belki de tıkanık oldukları alanlar var. Özellikle ilişkiler ve maddi konularla ilgili, belki sevgilinizle ilgili, belki kız çocuğunuzla ilgili sıkışık olduğunuz alanlarınız varsa bu alanlarda oldukça fazla şifalı bir gündem var. Özellikle maddi hayatınızın ve hedeflerinizi gerçekleştirmekle ilgili de oldukça fazla fırsatlar olacaktır. Biriyle, bir kadınla tanışabilirsiniz günlük hayatınızda ve size o müthiş bir kazanç kapısı getirebilir gibi görülebilir burası arkadaşlar. Tabii her zaman söylüyorum, önce haritalarınız önemli. Ondan sonra benim yorumlarımla birleştiği zaman bir mana kazanacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız da çok çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.